Şimdi kıymetli dostlar, beni dinleyen kardeşlerim, benim başımda sarığın olması, sırtımda cübbenin olması, cübbenin beyaz olması hayatımın beyaz olmasını gerektirmez. Görünüşte ben derviş olabilirim, sakallı da olabilirim. Ama nefsimle baş başa kaldığım zaman beni tanıyan insanların olmadığı yerde neler yaptığımı Allah bilir, başkası bilmez. Eğer bir insan evli veya bekar olsun, eteğini kirletirse, ki samimi olarak söylüyorum, toplum bu konu, bu konuda ciddi manada dejenere olmuş. Ne hacısına güveneceksin, ne hocasına güveneceksin, ne dervişine güveneceksin, ne patronuna güveneceksin, hiç kimseye güvenmeyeceksin. Bundan dolayıdır ki İslam dini kadın erkek ihtilatını yasaklamıştır. İslam dinine göre hiçbir patron, hiçbir patron odasında, ofisinde bir bayan çalıştıramaz. Namahrem bir bayan çalıştıramaz. Efendim rızkı ne, ekmek teknesidir. Ne ekmek teknesinden bahsediyorsun? O kadar merhametliysen ver zekatını, ver zekatını, açığını kapatsın. Ateşle barut yan yana olmaz. Erkek kadın bir arada iş yerinde çalışmaz, çalıştırılmaz. Ben neye göre söylüyorum? Ben size İslam'a göre söylüyorum. Mevcut şartları söylemiyorum. Bir arada, bir arada karışanda, çalışanda ne olacaktır? Zaman içerisinde balatalar yanacaktır.